Merhaba arkadaşlar, ben Onder Karakis. Bildiğiniz üzere uzun zamandır ne yapmaktayım? Videolar yayınlamaktayım. Bu zamana kadar bel fıtığıyla alakalı birçok video çektim. Boyun fıtığıyla da alakalı çektim. Ancak son yüklediğim videolar arasında bel fıtığını işte ayak altımızdan nasıl en aza indirebiliriz bundan bahsetmiştim. Oldukça iyi yorumlar aldım. Bundan dolayı da boyun fıtığıyla alakalı da videolar çekmeye karar verdim. Yani boyun fıtığımızı ayak altında nasıl hallederiz? Çünkü birçok takipçim, birçok hastam boyun fıtığıyla alakalı durumlardan müzdarip, yani sorunlardan müzdarip. Bundan dolayı bu göstereceğim teknikleri kendi hastalarımda da birebir uyguluyorum. Yani demeyin işte ya boyun nerede, ayaklarımız nerede, yani boyun fıtığı ağrımız var, işte omuzlarımıza, ellerimize varana kadar işte ağrılar var. Bunu ayaklarımızın altından nasıl hallederiz demeyin arkadaşlar. Çünkü vücut tamamıyla bir bütün, birbiriyle bağlantılı. Sizin ayak uçlarınıza kadar boyundan çıkan, işte bütün vücudumuzdan çıkan sinirler ayak uçlarında bitiyor. Bundan dolayı ayak altlarımızdan yapacağımız bir etkileşim, bir uyarım, bir baskı sizin boyun fıtığı ağrınızı, o bölgenizi rahatlatabilir ve o boyun fıtığının sinirler üzerindeki baskıyı azaltabilir. Bundan dolayı da siz ne yapabilirsiniz? Ağrıyı minimum seviyeye indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra tabii ki bu uygulamayı yapmak yeterli mi? Sadece tek başına bu uygulama sizin mevcut probleminizi ortadan kaldıracak mı? Kaldıran hastalar da olabilir arkadaşlar. Kaldırmayan, yani sorunu tam olarak çözmeyen kişiler de olabilir. Bu sizin vücuttaki deformasyonunuza bağlı. O bölgedeki omurgadaki deformasyonunuza bağlı ve fıtığınız ne kadar sinirlere baskı yapıyor, bu önemli. Eğer çok fazla ağrı hissediyorsanız ve ne yapsanız fayda etmiyor ve bu da videoyu da izlediniz, biraz da faydası olsa da çok da fazla, fazla faydası olmuyor ya da hiç faydası olmadı. Ne yapacaksınız? Kanalımda daha önce yüklediğim boyun fıtığı ve boyun ağrısı ile alakalı egzersizlerle birlikte kombine yapacaksınız arkadaşlar. Yani egzersizleri yaptıktan sonra ya da egzersizleri yapmadan önce ne yapacaksınız? Bu göstereceğim tekniği de beraber yapacaksınız ve bunu her gün düzenli olarak yapacaksınız. Ve düzenli olarak yaptığınız takdirde ne yapacaksınız? Vücut yavaş yavaş kendisini toparlamaya başlayacak. İyileşme sürecine girecek. Tabi bunun yanı sıra işte doktora gideceksiniz, fizik tedavi alacaksınız ya da ilaç tedavisi görüyorsanız bunları yapacaksınız. Ya da operasyon geçirdiyseniz, daha önce bir operasyon geçirdiyseniz bununla alakalı bunun sorumlulukları ne getiriyorsa onu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere boyun fıtığı sadece boyun bölgemizde değil, omuzlarımıza kadar, ellerimize kadar, parmak uçlarımıza kadar yayılabiliyor.
Omurgada işte servikal bölgede birçok çıkan sinir parmak uçlarına kadar ulaşabiliyor. Yani siz parmak uçlarında bile bu ağrıyı hissedebilirsiniz. Ellerinizde güçsüzlük meydana getirebilir. Telefon tutarken işte tam olarak güç kavrayamayabilirsiniz. Bunun yanı sıra işte bir çaydanlık elinize aldınız, yanlışlıkla elinizden kayıp düşebilir. Yani güçsüz olduğunuzu hissedebilirsiniz. Bu sizin moralinizi bozmasın. Neden bozmasın? Çünkü vücut belli bir iyileşme sürecine girdikten sonra yavaş yavaş kendisini toparlayabilir. Yani bundan dolayı ne yapacaksınız? Pes etmeden, yılmadan bu sorununuzu nasıl ortadan kaldırabilirsiniz? Bunun üzerine çalışacaksınız. Yani boyun bölgesi dediğim gibi bir kavşak bölge. Yani bütün sinirler, işte bele giden sinirler, ayaklara giden sinirler bu bölgeden geçiyor. Boyun bölgenize oldukça dikkat edeceksiniz. Bir diğer husus ise bildiğiniz üzere işte havalar soğudu. Havaların soğuması üzerine boyun bölgemizi ve sırt bölgemizi, omuzlarımızı sıcak tutmamız gerekiyor. Yani dışarı çıkıyorsak bir şal olabilir, bir atkı olabilir, takmamız gerekiyor. Çünkü boyun bölgesi aldığımız soğuk sizin o bölgedeki kaslarınızın kasılmasına, spazm olmasına ve o bölgedeki deformasyonun artmasına sebep olabilir. Bunun yanı sıra boyun fıtığınızın yanı sıra spondiloartroz gibi ya da bunun yanı sıra işte kireçlenme gibi durumlar ortaya çıkabilir. Yani o omurlar arasındaki işte sıvıların bitmesinden kaynaklı deformasyonlar başlamış olabilir. Bu da size ağrı veriyor olabilir. Ancak dediğim gibi bugün sadece boyun fıtığı üzerine uygulama yapacağız. Dediğim gibi spondiloartroz gibi durumlarınız da varsa, kireçlenme gibi durumlarınız da varsa videonun altından bizlere bildirin. Eğer çok fazla işte takipçimiz, hastamız bu durumdan da müzdarip ise bunun üzerine de videolar çekmeye çalışırız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yani birçok rahatsızlık var karşılaşabileceğimiz. Bundan dolayı da ben de bazen işte hangi rahatsızlıklar üzerine hangi uygulamaları çekeceğimi şaşırıyorum. Bana da bir yol göstermiş olursunuz. Lafı da fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Direkt uygulamalara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamamıza geçiyorum. Uygulamamızı yapmadan önce ayaklarınızı yarım saat bir suda bekletirseniz bayağı bir kasların rahatladığını, tendonların rahatladığını göreceksiniz ve ondan sonra uygulamayı yapmanızda fayda var. Yani yarım saat ılık bir suda bekleteceksiniz. Ilık olması gerekiyor. Çok sıcak değil ve çok da soğuk olmaması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ılık olması gerekiyor. Ardından ayak altımızda yapabileceğimiz 3 bölge var. Şu gördüğünüz bölge servikal bölge. Şu bölgeye uygulama yapacağız. Diğer bölge trapezius, trapez kaslarının olduğu bölge ve diğer bölge omzumuzun olduğu bölge. Bu üç bölgeyi uygulama yaptığımız zaman tamamen boyun bölgemizi uyarmış olacağız ve belli bir zaman sonra ağrıların da açıldığını göreceksiniz arkadaşlar. Şu boyun bölgesinde dediğim gibi boyun servikal bölgenin olduğu nokta şu nokta. Şu şekilde baş parmağımızla yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar ve baskı uygulayabiliriz. Yani şuradan başlayarak şu şekilde baskı uygulayabiliriz. Hafiften ayağımı yan çevirecek olursam şu şekilde gördüğünüz üzere baskıyı devam ettiriyoruz.
Şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra dik bir şekilde de yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bu şekilde uyarmaya devam ediyoruz. Bunun yanı sıra ayağımızın altındaki bölge, yani şu neresiydi burası? Trapez kaslarının olduğu bölge. Trapez kasları bildiğiniz üzere önemli kaslar vücudumuzda. İşte kürek kemiğiyle skapula ile bağlantı kuruyorlar ve omurgadaki vertebralarla bağlantı kuruyorlar. Bundan dolayı önemli bölge. Bu bölgeye de uygulama yapmamızda fayda var. Şu şekilde iki parmağımızla sırayla baskıyı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Ya da bir yağ sürüp şu şekilde baş parmağımızla yana doğru kaydırabiliriz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Kaydırdık. Tekrar kaydırıyoruz ve iki parmağımızla birlikte yine tekrardan baskı yapıyoruz arkadaşlar. O bölgeyi uyarmak adına. Yani buradan giden sinyaller direkt trapez kaslarına, boynumuza ve omzumuza ulaşıyor. Şu şekilde. Diğer nokta ise omzumuzun olduğu nokta. Şu nokta arkadaşlar. Şu nokta. Omzumuzun olduğu nokta şu nokta. Yani buraya da şu şekilde yuvarlak çizerek ya da şu şekilde baskı yaparak ya da iki parmağımızla birlikte baskı yaparak o bölgeyi de uyarabiliriz. Ne yapıyorum? Baskıyı devam ettiriyorum şu şekilde. Ettiriyorum. Ve ardından parmağımızla şu şekilde omuzdan başlayarak şu şekilde gelerek trapez kaslarının oradan gelerek boynumuzun olduğu bölgeye, yani servikal bölgeye ulaşabiliriz. Yani gideceğimiz nokta şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyoruz ve boyun servikal bölgeye doğru ulaşıyoruz arkadaşlar. Şurası. Şuradan başlıyoruz. Yine şu şekilde devam ederek omzumuzun olduğu bölgeye ulaşıyoruz. Ve bunu kombine halde yapmanızda fayda var. Hem trapez bölgesine hem de omuz bölgemizin olduğu noktaya ne yapabiliriz? Aynı anda baskıyı yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Birisini basıp çekiyoruz. Diğer bir parmağımızla basarken diğer parmağımızı çekiyoruz. Şu şekilde. Aynı anda da baskı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve dediğim gibi bir elimize yağ alarak şu şekilde baskı yaparak şu boyun bölgemize kadar olayı devam ettirebiliriz. Şu şekilde. Ve boyun bölgemize buradan ulaşıyoruz. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Boyun bölgemiz burası.
Fıtığı uyarmak için bu bölgeye baskı yapmamız lazım şu şekilde. Zaten şöyle parmağımla aşağı doğru indirdiğim zaman o bölgede hafiften böyle bir elinize sanki böyle yağ bezesi gibi ufak bir şey gelecek. Öyle bir durumla karşı karşıya kalırsanız o bölgeye daha fazla yüklenmenizi tavsiye ederim. Şu şekilde parmağımla aşağı doğru geldim. Ardından trapezi şu şekilde uyardım. Tek parmağımla yan bir şekilde çizgi çizerek uyarıyorum. Ardından iki parmağımla birlikte baskı yaparak uyarıyorum. Ve omuz bölgemi de şu şekilde uyarmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yapacak olduğumuz uygulama ayak altımıza bu şekilde. Diğer bir uygulamam ise lazerle o bölgeyi uyaracağım. Elimde bir kısmi sıcak lazer cihazı var ve bu lazer cihazıyla o bölgelere, boynumuzun olduğu bölge, işte trapezlerin olduğu bölge ve omzumuzun olduğu bölgeye ne yapacağım? Uyarma yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere lazeri açtım. Şu şekilde boynumun olduğu noktadan yola çıkarak, servikal bölgenin olduğu noktadan yola çıkarak trapezin olduğu bölgeye doğru geldim. O bölgeyi uyarıyorum hafiften. Kameramda biraz kararmalar oldu, kusura bakmayın. Şu şekilde o bölgeyi uyarıyorum. Yuvarlaklar çizerek uyarıyorum ve omzumun olduğu bölgeye geliyorum. Yani bu bir bütün omuz, trapez ve boyun bölgesine illaki uyarmanız gerekiyor. Çünkü o bölgeler birbiriyle bağlantılı. Ayak altınızda da gördüğünüz üzere. Şurada şu şekilde aşağı yukarı şekilde uygulamayı yapıyorum. Ardından trapezlerin olduğu bölgeye geliyorum ve ardından omzumun olduğu bölgeye geliyorum. Bunu ters bir şekilde de devam ettiriyorum. Yani yaklaşık bu lazer uygulamasını ben 3-4 dakika boyunca uyguluyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ve baş parmağımızın hemen alt yan bölgesinde şu zaten boyun gibi bir şey var. İzlenim var. Oradan da görebilirsiniz. O bölgeye ne yapıyorum? Uygulamamı gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde geldik ve omzumuzun olduğu bölgeye yaptık. Aynı şekilde bu şekilde 3-4 dakika boyunca bu uygulama, lazer uygulaması da bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, uygulamamızı ayak altından göstermiştim. Şimdi ise kürek kemiğimizin olduğu noktadan göstereceğim. Bu kürek kemiğimizin olduğu noktadan da baskı yaparak ne yapabiliriz? O bölgedeki ağrıları rahatlatabiliriz ve sinirleri uyarabiliriz. Şu şekilde elimi belime almam gerekiyor. Elimi belime aldığım zaman sonrasında kürek kemiğimizin olduğu noktaya bakacağız. Yani kürek kemiğimizin biraz dışarı çıkmasını sağlayacağız o noktayı bulabilmek için. Şu şekilde gördüğünüz gibi şu kürek kemiğimizin alt köşe noktası ve kürek kemiğimizin üst köşe noktası da şurada. Yani şu şekilde elinizle yokladığınız zaman kürek kemiğinizin üst köşe noktasını bulabilirsiniz. O bölgeye şu şekilde parmağımla yuvarlaklar çiziyorum.
Şu şekilde parmağımla yuvarlaklar çiziyorum. Ve sonrasında ise hafiften bu şekilde baskıları yapabilirsiniz. Ve ardından parmağınızla şu şekilde yukarı köşe noktasına kadar gelebilirsiniz. Tekrardan parmağınızla yukarıdaki köşe noktasına kadar gelebilirsiniz arkadaşlar. O bölgedeki sinirleri uyarmak adına. Ve omurgamda omurga kemiğinin olduğu noktadan şu şekilde de köşe noktasına doğru geliyorum. Sonrasında ise aşağıya doğru iniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise şu şekilde omurgamızdan ne yapacağız? Kürek kemiğimizin köşe noktasına kadar parmağımıza geleceğiz. Aynı şekilde ben lazerle gösteriyorum size yol göstermesi açısından. Şu şekilde ne yapıyorum? Kürek kemiğimizin köşe noktasına kadar geldim ve aşağı doğru parmağımla tekrardan aşağı doğru indim. Tekrardan parmağımla yine lazer yardımıyla yukarıya doğru çıktım. Kürek kemiğimizin köşe noktasına kadar geldim. Sonrasında ise omurgaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Yani şu şekilde lazerle gösterecek olursam şu bölgem omurga kemiklerinin olduğu bölge. Hemen başlıyorum. Omurga kürek kemiğimizin köşe noktası hizasından omurgamızın işte lazerle şu şekilde geldim. Ne yapıyorum? Ve kürek kemiğimizin alt köşe noktasına kadar yine parmağımla devam ediyorum. Ben bunu lazerle yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Parmağınızla yapabiliyorsunuz. Yani alt köşe noktasından parmağımla geldim üst köşe noktasına ve ardından omurgama doğru devam ettim. Bunu aynı şekilde omurganın üst köşe noktasından biraz daha yukarıdan yapabilirsiniz. Aynı şekilde geliyorsunuz şu şekilde. Kürek kemiğinin hemen üst tarafından gidiyorsunuz. Supraspinatus'un olduğu bölgeden. Tekrar kürek kemiği, baş parmağımla kürek kemiğinin oraya geldim. Aşağı doğru alt köşe noktasına kadar indim. Tekrardan yukarıya doğru çıktım. Omurgama doğru, yani L çiziyorum arkadaşlar. Anlayacağınız o şekilde. Alt köşe noktasına geldim. Tekrar kürek kemiğinin üst köşe noktasına gittim. Omurgama doğru ilerliyorum. Tekrar köşe noktasına geldim. Alt köşe noktasına doğru ilerliyorum. O bölgede L çiziyorum. Ve tekrar omurgamdan başlıyorum. Kürek kemiğine kadar geldim. Aşağı doğru gitmiyorum. Direkt gidiyorum. Yani 180 derecelik bir açı çiziyorum o bölgede. Şu şekilde. Yani lazerle de gösterecek olursam şu şekilde parmağımı takip ediyorum. Omurgadan başlıyorum. Hemen aşağı doğru geldim. Biraz daha yukarıdan başladım. <clears throat> Yine aşağı doğru geldim. Şu şekilde L çiziyorum. Ve T çiziyorum arkadaşlar. Yani şöyle bakacak olursak şu T'dir. Şu da L oluyor. Omurgamla bağlantı kuruyorum. Şu şekilde parmağımla geldim omurgaya doğru. Şu şekilde de dik bir şekilde uygulamayı tamamladım. Yani önce şu şekilde yapıyorum. Ardından şu şekilde aşağı doğru omurgamın alt köşe noktasına kadar geldim.
Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi bu uygulamaları düzenli olarak yaparsanız boyun fıtığı ağrılarınızı minimum seviyeye indireceğinizden emin olabilirsiniz. Dediğim gibi bunun yanı sıra sadece bu uygulamada değil, egzersizlerle birlikte kombine olarak yapabilirseniz %100 değil %200, %300'lere varana kadar faydasını göreceksiniz. Egzersizler nerede diye sormayın. Biraz araştırmacı olun arkadaşlar ve videomdaki, kanalımdaki diğer videolara göz atarsanız bununla alakalı onlarca video çektiğimi göreceksiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu kalın. Daha önce videolar yayınlamıştım. Ancak